Herkese merhaba. Bugün on iki Eylül Perşembe. Bugün Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sabah saatlerinde Sinop Kastamonu çevresinde, ilerleyen saatlerde bu şehirlerde, ilaveten Samsun, Ordu, Trabzon ve çevresinde hafif şiddette olacağı tahmin edilen yağış bekleniyor. Yağışlar sabah saatlerinde Samsun'da yerel kuvvetli görülebilir. İlerleyen saatlerde bugün akşam saatlerine doğru Sinop, Samsun, Ordu, Trabzon çevresinde ve yer yer Kastamonu'da yağışın etkisini devam ettireceği tahmin ediliyor. Gün sıcaklıklar Marmara, Ege, İç Anadolu, Karadeniz genelinde yer yer Akdeniz'de ve Doğu Anadolu'da yirmi beş derece üzerinde olacak. İzmir, Aydın çevresinde ve Güneydoğu Anadolu'nun genelinde otuz derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın yirmi beş, İstanbul'un yirmi sekiz, İzmir'in otuz derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.